Evet.
Çakacağım ama ya.
Tekrar ağır çekimde atıyorsun. O tam atarken havada çenen düşer. Parmaklar gider. Anneye kafayla işaret edersin. Evet. 3, 2, 1. Ezgi ver.
Tut prensim tut, sensin o, o, o.
Kendine geldin mi?
Geldim, geldim.
Evet. Tutarsın.
Ben Haşik'ten hoşlanıyorum.
Hayır.
Burada yaşadıklarımdan sonra hayır.
<laughs> Arkadaşım yapma. Lütfen. Evet. Tutarsın saçı. Saçı tut. Onlar saçı kız oğlana verdiği anda Haçik'ten Ahmet bağırarak kendini yere atarlar. Olamaz diye. Bir yıldır bunu bekliyorlardı. Evet 3, 2, 1. Tut saçı. At Haçik. Kestik bir dakika. Niye ikiniz de ayrı taraflara atlıyorsunuz?
Çünkü biri bir yıldır bekliyor, öbürü 4 aydır. Yerleri farklı onların.
İkiniz birbirinize sarılıp yere atacaksınız kendinizi İpek'in ayaklarına doğru. 3, 2, 1. Evet at saçı, tut saçı. Yallah.
Sen gel istersen böyle.
Kestik.
Gerçek mutluluğu buldular şu an. Hadi Allah mesut etsin.
Arkadaşım.
Kısmet yüzüne gülmedi ama az kalsın kısmet.
Haçik sen güreşçi misin? Evet arkadaşım. Kızın saçına tutunup yukarı çıkacaksın.
O.
Ve her yukarı çıktığında bütün kasaba, seyirci kasabasınız. Oley, oley diyor her adımında. 3, 2, 1 buyurun ver saçı.
Oley! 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 Oley!
Düşerken de ikimiz daha coşkulu bir...
Çıksana.
Çıkıyorum da biri de oradan basta şu merdivene.
Nuri gel merdivene bas.
Oley!
Lan.
Ya sen çıktıkça sen niye yukarı çıkıyorsun?
Ya bunlar ana kız problem.
Ezgi sen niye yukarı doğru kaçıyorsun?
Hocam ne yapıyor? Ay, bir fena oldu.
Ne yaptın lan kıza?
Saçını...
Ezgi sen tam neden fena oldun?
Yukarı çıkınca. Hava çarptı galiba, affedersiniz hocam.
Kızım manyak mısın?
Yok hocam, iyiyim şu an.
Evet arkadaşım çıkıyorsun, çık yanına. Çık, yanındaymışsın.
Ay.
İpek aşağıdan kızınla konuş.
Ay.
Bu
Korkma korkma ben bunu. Tutuyorum tutuyorum ya.
seni mesut edecekti.
Tutuyorum.
<laughs> Koptu yalnız, yok yani.
Hayret 10 dakika oldu anne destek atmadı.
<laughs>
Anne kızına da oğlana da gaz ver.
Anne bir 10 dakika gezini ver.
Hayır anne kızına gaz ver, oğlana da gaz ver.
Hın hın.
Lan lan lan. <laughs>
Öyle değil de ki oğlana aslansın, kralsın, alırsın kızı.
Aslan. Aslansın, kralsın, Göztepe'limsin, canımsın, bir tanemsin, çok güzel de kalça atarsın. Al kızımı, al, al, al.
Bence seni almam senin için de hayırlı. En azından annenden kurtulursun.
Evet arkadaşım yürü.
Yürü mü?
Gel kızın yanına, çık kızın yanına.
Arkada ekip komple doluştu seyrediyor. Ne zaman beyni patlatacağız diye. İyi mi? <laughs> Bak artık siniri bozuk. Ne yaptığını bilmiyor. <laughs>
Arkadaşım durun. Her şey sırasıyla. Geçen hafta burnunu kırdım, bu hafta beyni patlatırız.
Tamam tamam.
Sırayla. Evet. Ne yapıyorsun Ezgi?
Saçlarıma doluyorum.
Düşersem sen de düşersin ama.
Tamam.
Tamam. Evet orada mevzu başlar. Evet sen 25 yıldır hiç erkek yüzü görmedin. İlk defa bir erkeğe değiyorsun.
Ben.
Ezgi erkeğe değ ve şok ol.
Ha.
25 yıldır ilk defa bir erkeğe değiyorsun. Değ.
25 yıl sonra değdiği ilk yere bak.
Arkadaşım kızı şoktan çıkar.
Korkacak bir şey yok. Bizim bütün aile böyle. Rahat ol, rahat ol. Hayır. Ya bir şey.
Lan düzeltsene kızı.
Aşağı atayım kendine gelir belki.
Hayır. Orada öyle bir şey yap ki kız düzelsin.
Tamam, sakin ol. Panik yapacak bir şey yok. Şu an biraz yüksekte olduğum için, rakım bizi etkilediği için şu an ne yaptığının farkında değilsin. Zaten normalde deniz seviyesinde olsak bu hareketleri ağzını yüzünü dağıtırım. Bu tarz kadın hareketlerine hiç tahammülüm yoktur benim. Kadın biraz evli kadını olacak, biraz kendini bilecek, biraz oturaklı olacak. Bu tarz bir hoş bir şey değil. Hoş bir şey değil. Yani bütün iş saçı uzatmakla olmuyor işte. Zamanında kırıkları aldırsan bunları yaşamayacağız. Yaşam. Mikrofonu da aldığın gibi... Şu an galiba...
Evet. Şimdi kıza romantik bir şekilde kulağına fısılda.
Bu yönetmen var ya.
Arkadaşım ben romantik miyim?
<laughs> Teşekkür ediyorum. Bunu itiraf etmeniz.
Hadi kıza güzel şeyler söyle.
Gerçekten hiçbir kadın için bu tehlikeye gireceğimi düşünmezdim. Ama sizi ilk gördüğüm an o saçlarını aşağı salışın beni o kadar etkiledi ki. Benimle en azından bir latte içerseniz.
Ezgi. Ezgi şey yap. Sen nereye bakıyorsun de azarla.
Sen nereye bakıyorsun?
Ah, haşiye baktım anladın değil mi?
Neye baktın?
Haşik.
Hayır ulan, kızın şeyine, dekoltesine bakıyorsun. Kız anladı. Mahcup ol, kıvır. Evet. Söyle, sen mahcup olup kıvıracaksın. Bir daha söyle Ezgi.
Aa sen nereye bakıyorsun?
Çok özür diliyorum ben.
Kıvır.
Dekolteyi mi?
Hayır, mevzuyu kıvır.
Ben hiçbir yere baktım yok. Ben saçlarınızın rengine baktım. O kadar doğal, o kadar güzel ki. Bunca yıl
Benim saçım burada mı de Ezgi bağır.
Benim saçım burada mı be?
bir ara düşmüştü o.
Ha? Sapık. Çıkmışsın yukarı kadar, baktığın yere bak. Bir gözüme bak önce be. Bu ne acele?
Ne oldu senin ağzın? Ağzın açıldı senin, ne oldu? Demin hadi de hadi de yapıyordun.
Bütün erkekler aynısınız diye başla.
Hepiniz aynısınız ya. Kim çıksa aynı şeyi yaptı. Sen ne iğrenç bir adam.
Salla salla biraz daha.
Aşağı in.
Lan hani 25 yıldır ki 25 yıldır kimse çıkmamıştı.
İn aşağı. 25 yıldır kimse çıkmamıştı. Niye böyle dedim ben de anlamadım. Bir anda oldu.
Arkadaş.
Bence bunlar içten yollu. Buraya kadar saklıyor, burada püskürüyor.
Evet, kızın saçına tutunup aşağı inersin. İpek sen de aralarında bir şey oldu zannedip korkarsın. Ne oldu damat de. Ne yaptın lan?
Allah ne oldu? Ay, ne oldu? Ne oldu?
Yok bir şey yok, yok.
Ne oldu? Bir şey oldu mu?
Kızın saçına bastım kaydım.
Ha.
Yok bir şey yok. Kızınız son derece dünya.
Evlenmeden olmaz biliyorsun. Nikah, düğün şart. Değil mi çocuğum?
Abla sizin burada komisyon nedir? Yani kızı doğurma amacınız nedir? Dilimde tüy bitti bak.
Evet. Evet, kızım nerede de İpek, kızıma ne oldu?
Kızım nerede? Kızıma ne oldu? Niye kızım da gelmedin?
Ne yaptın ona?
Kızım nerede diye buraya bakıyor.
Ne yaptın?
Ya böyle kaçırıyor olabilir miyim kızı ben? Topak yap saça.
Gel yerine.
Nereye kadar gideceğim böyle kızla?
İpek sor, kızıma ne yaptın?
Kızıma ne yaptın?
Hanımefendi bana inanabilirsiniz. Kızınıza hiçbir şey yapmadım. Ona sadece kalbimdeki derin duyguları saf ve temiz bir şekilde açıkça anlattım. Kabul etmek veya etmemek ona kalmış.
Git getir kızım.
Ben şimdi gidiyorum.
Git indir kızım.
Haşiklerin yanında pişpiriye oturuyorum şu an.
Hayır gel.
<laughs> Hayır kızımı.
Evet, kıza şimdi yukarı doğru bak.
Kızımı indirmen gerek. O kuleden kızımı indirmen gerek. Bul bir çare.
Ezgi de ki geliyorum aşkım de, at kendini kucağına. Ama şey büyük büyük şey ver. Büyük müzik. 3, 2, 1. Yallah. Haçik siz de kalkın ya Ahmet. Kalkın. O atlarken siz de kollarınızı böyle şey kuş gibi kanat çırpıyorsunuz, tamam mı?
Niye? Sebep?
Mizansen bu. Evet, 3, 2, 1 müzik yüksel.
Geliyorum aşkım.
<laughs>
Tut beni. Tut beni. Ay. Oh be.
Bravo, bravo, bravo. Kızım.
Anneciğim.
Kızım, kızım, kızım.
Ah.
Göztepelim, Göztepelim sağ ol.
Elimden geldiğini yaptım. Allah sizi mesut etsin.
Gel buraya. Ne oldu?
Sandığımdan daha havaleliymiş.
Arkadaşım kızın elini tutarsın. Git kızın elini tut. Haçik siz kanatlanın, kanatlanın. Ahmet kanatlanın. Ve çok üzgünsünüz, suratınız ağlamaklı. Ağlıyorsunuz. Kızın elinden tutarsın. Haçiklerin önünden geçerken bir hareket yaparsın. Artistlik yap onlara, hava at. 25 yıllık kızı ben indirdim falan tarzı.
O da beni indirdi ama.
Evet İpek, sen anons et.
Sürekli anons yapıyor.
25 yıllık kızı alıp da giden Göztepe'li arkasından ve arkasından bakan Haçikli Ahmet. 3, 2, 1 buyurun.
25 yıldır kuledeki kızımı götüren Göztepe'li helal olsun. Haçikli Ahmet'e teşekkürler olsun. Hadi hoşça kalın. <laughs>
Deli. Anne zapt edilemiyor.
Evet, Haçikli Ahmet'i gerçekten alkışlarla gönderin.
Teşekkür ediyoruz.
Ay, sağ ol.
Sağ ol. Abicim sağ ol. Eksik kalma.
Sağ ol. Ulan bir <laughs> elini sıkıyorum gitti.
Ahmet'le Haçik, siz sonra telefonları alın verin birbirinize.
Şey takıldı buraya.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Bir şey açık kalmış.
Gelin öne, sen de gel İpek.
Buyurun.
Evet, kızın kurtuldu.
Evet.
Bu kurtardı.
Göztepe'li. Helal olsun sana Göztepe.
Estağfurullah.
Ne yapıyorsun sen? Kızını kurtardı diyorum sana.
Ne yapayım?
Ha. Ha ne?
Hayır.
Bir umut dedim.
Evet, ver romantik müziği. İki adım öne atar, yaklaşır.
Anne mi?
Yaklaşır, evet.
Evet anne. Siz iki adım öne sizi.
Muhittin'in elini tutar. Muhittin elini tutar ve Muhittin seyirciyi alkışlatır.
İpek Tuzcuoğlu. Deli deli. Olacak gibi değil.
Arkasından konuşma kızın. Ne diyorsun?
Yok ağzımı açmadım. Muhteşem bir insan diyorum.
Tamam, yaklaşın birbirinize. Sen o şarkıyı bir daha söyle bakayım. Rapunzel, sana diyorum.
Kader diyemezsin sen kendine ettin.
Arkadaşım elinden tut, şarkıyı söyleyerek götür bunu. Sonra gelin.
Aşkıma sevgime
Tamam böyle.
Evet.
ihanet ettin.
Merdiven altından geçme.
Yalvarışın çok geç. Beni kaybettin.